Ben buradayım ama bu arada Pumba izliyoruz. Sesi sıfır. Çünkü arada küfürler olabiliyor. <laughs> Ne? Ama İngilizcem olsun, neyse yine de kıstım sesini. Ee, buradayım. Neden merhaba demeden başladım bilmiyorum. Neyse şimdi başlayalım. <laughs> Bir de neden bugün video çektim? Her dediğim, her video başladığımda şey diyormuşum. Uzun aradan sonra. O tarz şeyler diyormuşum. Ama neyse. Oo. En kötü sıkıntılardan biri olabilir. Oh, büyük bir ses geldi ama olsun. Aa, ne? Orada biri var, aynı isimli. Aynı isimli veya hayalet ama hayalet sayılmıyor diye biliyorum. O vent sayılıyormuş. Aynı maç mı? Aynı maç ama tabii ki gerçek değil. Beyaz ya. Aa, turuncu. Beyaz daha dışarıdaydı ama. İşte aa! Sıkıcı. Azıcık açtım. Umarım arkadan sesler bir anda gelmez. <laughs> Bu Türkçe bir şey. Bu, bu Türkçe bir şey ve bunu yabancı kanallarda Among Us'ta söyleniyor. Ve komik. Ve N B A yirmi videosu salı veya çarşamba gelecek.
N B A'yi seviyorum ya. FIFA da gelebilir belki ama Call of Duty gelmez. Ben Call of Duty oynamam. Ben deli olabilirim herhalde ama. Aa! Ne? Bir dakika. Ee, bir şey diyeceğim. Çok gitti. Ee, <laughs> orange, e, turuncu navigasyonda. Ne var? Ha, öldürmüş, vente gitmiş. Ha. Tamam tamam. Ama şey olamaz mı? Yok, olamaz ya. Biraz ileri almak zorunda kaldım. Çok ileri değil ya. Bir iki saniye mi ne? Ben bu taktiği deneyeceğim. Aynı isimleri koyup üstü şey olacağım. Bildiğin yan yana filan. Yani tek kişiymiş gibi gözüktüreceğiz. Bunu Sarp'la yapabiliriz. N B A iki bin yirmi birde daha farklı şeyler gelebilir. Kariyerimde üçlük yarışması, smaç yarışması, onu yapmayabilirim. Ve normal playoff'lar. Çok heyecanlıyım. Bir tane benim my kariyerim vardı N B A iki bin yirmide. Ya da neyse, çok konuşmayalım. Biri gelecek herhalde. Yes yes falan diyor ya. <laughs> Direkt böyle yapıyor görünecek. Ah be. Bot birin <laughs> ya.
Elektrikten mi çıkacak? Evet. Sebebi bunlar Pumba kendisi düzenlediği için gittiği yerden <laughs> çıkar. Bu arada neyse çok konuştum. Açılacak mı? Hı. Tam giderken açılsa peki ne dersiniz? Ben çok sinir oluyorum. Ya neyse. Umarım az önce dediğini bilmeyenler vardır. Evet. Nereden biliyorum? Belki o kafeteryadaydı. O da şu. Emin misin diyor. Çıktı. Ama o imposter değil mi? Bak işte dedim. Bir de şöyle bir şey de var. Ne? Pingim mi var ha? Pingim mesela. Ha işte onu yapıyorum ben. <laughs> Öldür öldür. Ventlemek kötü bir şey. Öldürme süresi çok ama. Abim geldi. Şaka yaptım. Neden şaka yaptım bilmiyorum ama. Neyse. Bir de şu da var. Böyle hani oluyor ya diyorum. Orada bir şey var. Press start'a basıyorsun. Ondan sonra elli beş saniye falan var. elli beş saniyeyi bekleyen var mı aranızda? Çok akılsızlık. Oha ya. <laughs> üç beş. Evet.
Herkes öldürdü adam neredeyse ya. Belki öldürebilecek herkesi öldürdü de yedi kişi öldürmesi lazım en fazla. Ha yok yok. Şimdi neden durduğumu anlamışsınızdır. Çok açtık. Bir saat mi? on dakikasını on beş dakika falan izleyelim. Geç beş yüz diyormuş. Orada şey olması lazım işte. Ve de ve de <laughs> veya da videoyu yirmi dakika yapıp Among Us'ı mı oynasam? Ama ona olmasını bekleyeceğim. Ya da bu animasyon bitince. Bak. Şurada kamera var. İlla görmüşsünüzdür onda. Kırmızı ışık yanıyorsa biri... Ha, dur dur. O beyaz öldürmüştü. Kırmızı ışık yanıyorsa... Ben orada şey derdim. Beyaz ve yani İngilizce dersek. Neyse Among Us'a dönelim. Bu sesi neden çıkardım bilmiyorum ama artık anladım. Perşembe Cuma video gelme oranı yüzde seksen. E, hafta sonu da yüzde seksen beş. Çünkü hafta sonu tatil. Aa, yürüyüş imposter yapacaktım da. Oha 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 oha. Çok konuşmak istiyorum ya. Çünkü oha burası ya. Ya ne çıkıyorsunuz? Ha, başlatmıyor diye mi? Başka ne sebebi olabilir ki Allah aşkına? dokuz kişi mi istiyorsun? Anelka.
Angel kalmış. Dur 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 dur. Bir çıkmayın ya. Hadi başlat. Hah, başlat ya. Bir video çekeceğiz ya. Bir, of ya. İki gündür impostor olamıyorum. Aa, bak şu görevi diyorum işte. Şurada press start yazıyor. Press to startmış, yanlış dedim. Bak elli yedi saniye beklemem gerekiyor. Bunu kim bekliyor ya? Ah. Ya bir çıkmayın, ben çıkacağım. Ben anlarım. Ayrılmış ama görevini yap. I love you mom. Hayır, ne? Um, um, herkes buna oy veriyor, o yüzden ben de. İsmim çok güzel değil mi? Alaka Oe. Yo, Alakak Oe. O Türkçe okumayı unutmuşum. Alaka Oe. Alakak O. Hala E diyorum ya. Beynim yandı. İyi, iyi, iyi. Ah, doldu. Bu da iyi bir şey. Alarmı veya report işte bir şey olduğunda direkt yani yapabiliyorsun. O beni öldürecek miydi Dark Green? Beni öldürecekti o. East sign and red. Dur. Dur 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 dur. Bir şey imposter bence. Bu. Bunu attılar. Çünkü o kırmızıyı suçladı ve imposter çıktı. O arkadaşını satıyor. Ya, bu da mı ya? Ya varsa bir... Aa, değilmiş. Yokmuş bir bildiğim. Videoda rezil olduk. Hey hey boy. Türk arıyorum da bir kişi var aga be. Bu da var. Sürekli kimsenin gelmemesi ve ben böyle değilim. Kırmızı olmuyor, siyah.
O zaman ben de ne yaparım? Bu benim setim ya. Ya da kahverengiyle mi yapılıyordu? Ya yoktur. Benim yanıyor ha. Oh, bunlar oynama. Hiç kimse start demiyor. O kadar boş boş konuşuyor benim gibi. Şimdi ben gittiğimde başlatırsam var ya bir sinir gelir. Ya bak on kişi olmuşuz, ne çıkıyorsun? Of, kırmızı da başta. Herhalde yani birini görmediysen ve <sighs> tamam. Electrical'da görev var. Bakın burada yanıyor. Şurada. Elektriğe ilk giden imposter olma şansı var. <gasps> Brown mu? Yok, kahverengi mi? Yok, o benmişim. <laughs> O zaman sarı. Yellow. Ya. Ya o imposter, onu suçladım ya. Ya beni sattılar. Lütfen. Lütfen atmayın. Please. Oh be. Adamsınız var ya. O beyaz son anda geldi var ya, bir an atılacağım sandım ya. Onu suçladım ya ya. Koltuk. Keşke elektriğin kamerası da olsa ya.
Evet bu. Hesaplarına göre. Bunu veren yok. Ya sarı imposter var ya. De o değil mi? O hakim beyaz mıymış? Ha. Ya ben bin al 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 al. E, kim kral? La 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 la. Of çıkmıyor çıkmıyor çıkmıyor. Kimse gelmiyor, çıkmak istiyorum. Video kaç dakika olmuş? on dokuz dakika. Of of of. Bu arada Brawl Stars'ta yirmi bin kupa oldum. Ha, aklıma geldi. Bir de kimseye hava atmayın. Nedense aklıma geldi. Şimdi benim bir tanıdığım var. Bizim diğer gerçi odasında para yatırıyor. Şimdi ismini vermeyeceğim. Sonra yorumlara yazıp neyse. Yani gerçi videomu izlemiyor ama yani izlemezsin zaten. <laughs> Tamam, şaka yaptım. Aha, aha, buradan izlenmiyor. Yalancı. Of ya, her yerden ses geliyor. Yine hep koltuk sürüklüyor. Bence ya beni suçluyor.
Ya da yok. Oh be. Oh. Sabotaj yapıyordu kesin. Ha dedim ya, var bir bildiğim ya. Tek imposter. Ah dedim ya. Ve herkes oyundan çıkıyor. Of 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 of. Üç imposter'ı yapalım da. Ala Alakakoa. Bu arada bilmeyenler için diyorum, F NAF iki gece beşteyiz. Sarp'la geçtik. Dara dara den den den. Keloğlan müziği. Tek bir görev mi? İsyan. Bir anda baktığımda yoksa imposter. O imposter var ya. Tek görev. Oha. Oha ya. Diğeri pembe. Ya lanet olsun. Şimdi neyse. Ya neden her geldiğim dolu oluyor ya? Sage F V V. Yok F V F. F. Of of of. Herkes çıkacak. Görev gözükmüyor. Oh my god. Ya ne basıyorsun ya? Of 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 of. Kim? Ben konuşmayacağım. Ben geçeceğim. He was he black or purple. Ben neydim? Oha nerede? Yellow. Ya hayır. Geç. Bana oy veren yok. Dur ben Allah. Ben neredeyim? Ben sağ. Benim rengim ne? Aa buna soru soruyorum hep ya. Aynen. Ben öldürecektim. Bu var ya. Kameraya iyi bakamıyor. Neyse son tur olsun.
Pink değil. Neyse ben yine geçeceğim. Şimdi ben bana güven yok. Neden tek ben geçtim? Oha. Eh. Bir dakika bir dakika. Ben bunları yapamıyorum mu? Hadi bir double kill yok mu ya? Hadi double kill yapalım hadi. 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 Şuradan medbay yapalım. Security, upper engine, cafeteria, lower engine. <clears throat> Neyse. Video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.